Sanma Sanayi Başkanlığımızın öncülüğünde birlik olarak tüm mecralarda var gücümüzle çalışmaya devam etmekteyiz. Artık sayısı 1500'ün üzerinde olan üyelerimize 2018-2022 yılında görev almış tüm yönetim ve yönetim kurulu üyelerimize ve genel sekreterliğimiz personeline minnetlerimi sunuyorum. Bizlere göstermiş olduğunuz güven için, vermiş olduğunuz destek için teşekkür ediyor, saygılarımı sunuyorum. We have the